Ormanın kalbindeki koru. Ormanın derinliklerinde, haritalarda bile adı geçmeyen gizli bir yer vardı. Ne kuşlar üstünden geçerdi, ne insanlar adım atardı. Hayvanlar ise orayı sadece fısıltılarla anardı. Adi Sessiz Koru idi. Ama garip olan şuydu: oraya giren herkes konuşmayı unuturdu. Sanki kelimeler orada işe yaramazdı. Fakat bu bir lanet değil, bir armağandı. Bu koru, kalbin dilini konuşanların yeriydi. Küçük bir sincap yaşardı o bölgede. Adı Tiri idi. Tiri'nin tüyleri saman sarısı, gözleri gökyüzü mavisiydi. Ama onu özel yapan bunlar değildi. Tiri, ormanda doğan ilk konuşmak isteyen hayvandı. Diğerleri hissetmeyi, bakışmayı yeterli bulurken, Tiri kelimelere merak duymuştu. Ağaçlara şiir gibi bakar, yapraklara "Neden sessizsin?" diye fısıldardı. Ama hiçbir yaprak cevap vermezdi. Tiri yalnız hissederdi, çok yalnız. Günlerden bir gün, ormana dışarıdan biri geldi. Minik bir kız çocuğu, Ela. Ela'nın elleri toprak gibi sıcaktı, gözleri deniz gibi sakindi. Ama omzunda taşıdığı şey dikkat çekiciydi. Eski, yıpranmış bir defter. Sayfaları doluydu ama yazılar görünmezdi. Çünkü o defter, ancak gerçek bir keşifle yazmaya başlardı. Ela bu defteri dedesinden almıştı. Dedesinin anlattığı masallar arasında hep bir yer geçerdi. Ormanın kalbinde sessizlik değil, anlam saklıdır. Ve işte şimdi, Ela tam da o korunun eşiğindeydi. Ela, sessiz koruya ilk adım attığında her şey değişti. Rüzgar durdu. Ağaçlar kıpırdamayı bıraktı. Kuşlar ötmedi. Ama hiçbir şey ürkütücü değildi. Aksine huzur vericiydi. Ela birkaç adım attıktan sonra küçük bir hareket gördü. Bir sincap. Sarı tüyleri, mavi gözleri olan bir sincap, Tiri. Ela gülümsedi ve eğilerek, "Merhaba," dedi. O an, orman nefes aldı. Dallar hafifçe sallandı, toprağın altından bir melodi yükseldi. Bu, ormanın cevabıydı. Tiri Ela'ya uzun uzun baktı. Konuşamıyordu ama kalbi yerinden fırlayacak gibiydi. Çünkü ilk defa biri onunla kelimelerle konuşmuştu. Ela bir adım attı. Tiri de bir adım attı. Ve birlikte, korunun derinliklerine doğru yürümeye başladılar. Yol boyunca olağanüstü şeyler gördüler. Yaprakların üzerine düşen ışıktan harfler, Gövdesinde eski hatıralar saklayan fısıltı ağaçları ve zamanı yavaşlatan su göleti. Ela, gölete dokunduğunda kalbindeki anılar suya yansıdı. Tiri gözlerini kapattı. Bir an için defterdeki görünmez yazılar beliriverdi. Kalbin gördüğü şey, kelimenin söyleyemeyeceğidir, yazıyordu. Ela ve Tiri günlerce dolaştılar. Konuşmadan anlaştılar. Bakışarak gülüştüler. Sessizlikten cümleler kurdular. Sonunda korunun en merkezine ulaştılar. Orada, yüzyıllardır dokunulmayan bir taş vardı. Taşın üstünde oyulmuş bir yazı. Sen anlamaya geldiysen, biz buradayız. Ela taşın üzerine elini koydu. Defteri hafifçe ışıldadı. Ve Tiri ilk defa bir kelime söyledi. Ben, buradayım. Ela gözyaşlarına engel olamadı. O an, hem Tiri hem de Ela kendi yollarını bulmuştu. Biri anlamayı, diğeri anlatmayı öğrenmişti. Ela, günler sonra evine döndü. Ama defter artık bomboş değildi. Sayfalar dolmuştu, satır satır. Bugün Tiri bir kelime söyledi. Kıymetli olan, ne söylediği değil, o kelimeyi ne zaman söylediğiydi. Yıllar sonra sessiz korunun girişine küçük bir tabela dikildi. Burası, konuşmak isteyenlere değil, gerçekten duymak isteyenlere açıktır. Ve bir gün yolun oraya düşerse, hiç ses duymayacaksın belki. Ama gövdede bir yazı, yaprakta bir fısıltı ve gölgede bekleyen bir sincap bulacaksın. Ben hala buradayım.